Ben Arda Samet G D. Görüp görebileceğiniz en garip internet sitelerine bakacağız. Ama harbiden çok garip ya. Bu internet sitelerini ilk gördüğüm zaman oğlum bunu kim yaptı dedim ya. Neden böyle bir şey yaptılar dedim. Her neyse, siz demek istediğimi anladınız benim. O söylediğim garip internet sitelerinden bir tanesine geldim. Ve bu internet sitesinin adı This is Sand. Bu ne demek ya? Ben şimdi buna play now dedim ve önüme beyaz bir ekran geldi. Aman tanrım, bu da ne böyle? Şimdi mouse'um ben bunun üzerinde yavaşça gezdireceğim. Bakın hatta görüyor musunuz? Böyle tozlar çıkıyor yavaş yavaş. Bak kule de yapmaya başladık. Bayağı büyüyor şu an kule yani. Kırmızı oldu şu an, mor oldu, mavi oldu. Renkler de değişiyor yavaştan. Oo bak üçgen bir kule yaptık, piramit yaptık lan. Bu oyun harbiden çok iyi ama amacının ne olduğunu hala anlamış değilim. Bana aşırı saçma geldi. Allah kahretmesin.
Oha, ne diyor?
Ve şimdi ikinci garip siteye geldim. Bu görmüş olduğunuz şey de Samanyolu galaksisi. Ve biz bu galaksinin herhangi bir yerinde yaşıyoruz. Yani dünyada. Şimdi onu da göreceğiz zaten. Ben yavaştan yakınlaştıracağım böyle. Şu anda yavaştan yakınlaştırmaya başladım. Hatta görmüş olduğunuz gibi farklı gezegenler de çıkmaya başladı önümüze. Yavaştan kendimizi görmeye başladık. Bak. Bak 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 nereye doğru gidiyoruz şu anda. Oğlum baya yakınlaştık, hala dünya yok. Nerede bu dünya? Hala bulamıyorum. Bak Jüpiter var, Satürn var. Hala dünya yok. Bak dünya burada, gördünüz mü? Biz to neredeymişiz ya? Toz taneciği kadarız ha. Minnacığız biz. Ve sanırım görmüş olduğunuz şu küçücük şey de güneş oluyor. Ve şimdi çok farklı bir uygulamaya daha geldim. Bu oyun da piksel oyunu ama bu piksel oyununda dünyadaki her bir insanla savaşabiliyoruz.
Buraya kadar anladınız mı?
Ben bu yeşilli olanım bu arada. Evet yavaştan güçleniyoruz. Etrafa yayılmaya başladık. Burada lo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  diye biri var yanımda şu anda. Bak lololo bana saldıracak ha. Bayağı büyüdü bu. Ben de büyümeye çalışıyorum bir yandan. Tamam yavaştan güçlenmeye başladık. Harika. Bayağı büyüdük lan, şaka falan. Bak yanımdaki sarılı bana saldırabilir. Her yerde adam var. Adam tanrım. Tamam bayağı büyüdük, güçlendik de. Harika. on yedi bin on sekiz bin askerimiz var şu anda. otuz bir bin oldu. kırk bine doğru gidiyor yavaştan. Tamam ben şimdi Lololo'ya saldıracağım. Onun gücü bayağı az kalmış. Onu yenerim zaten ben. Evet Lolololo yeniliyor. Neden Lololo diye isim koydun kanka? Söylerken zorlanıyorum ya. Aa biri bana saldırıyor. Bu ne? Biri bana saldırıyor. O sarılı bana saldırıyor şu anda. Hayır bana saldırıyor. Herkes bana saldırıyor. Aa beyazlı da bana saldırıyor. Lan yapmayın, durun, ne yapıyorsunuz? Kavga etmeyin. Hayır yapmayın yapmayın. Yenildim. Hayır. Yenildim ya. Oğlum adamsanız tek tek gelin lan. Yenerdim ben onları tek tek gelselerdi.
Tamam kardeşim.
Ve şimdi de birçok kişinin bilmiş olduğu o lanet olası oyunu oynuyor. Dünyanın en zor oyunu. Bu oyunu kimse bitirememiştir, buna eminim. Her neyse bilmeyenler için şunu söyleyeceğim. Biz şu görmüş olduğunuz kırmızı kareyi ve şu görmüş olduğunuz mavi toplara değmememiz gerekiyor. Eğer değerse baştan başlayacağım. İlk denemeyi şimdi yapıyorum. Tek seferde bitirmeye çalışacağım. Tamam mavilere değme. Mavilere değme canım benim. Değme sakın. Sakın sakın sakın. Bu sefer yapacağım. Toplar çok hızlı bu arada ya. Şimdi ikinci bölümdeyiz. Collect all the coins diyor. Ne demek istiyor? Şu görmüş olduğunuz altınları, paraları topla diyor yani bana. Burayı tek seferde bitirmeye çalışacağım ama burası biraz zor gibi ya. Tamam değme sakın. Topla paraları, topla paraları, topla paraları. Hayır. Şimdi ikinci denemeyi yapacağım ve bu sefer bitiriyorum. Tamam mavilere değme, mavilere değme. Başla. Tamam değme mavilere sakın. Sakın mavilere değme. Sakın mavilere değme. Sakın mavilere değme. Lütfen. Hayır. Tam bitiriyordum lan. Dördüncü denemeyi yapıyorum. Delirtme beni. Başla.
Harika. Çok iyi gidiyorum. Çok iyiyim. Hadi bitiyor. Bitiyor. İşte bu. Dördüncü denemede bitirdim. Şimdi üçüncü bölüme geldik. Üçüncü bölümü hayatta bitiremem. Ondan dolayı maalesef alt F dördü koyuyorum bu oyuna. Kapatıyorum yani oyunu. Şimdi çok farklı bir siteye geldim. Ve bu sitede de herhangi bir yere tıklamamı istiyor. Neden benden böyle bir şey istiyor ki? Tıklayayım o zaman, kırmayayım onu. Bastım. Ne oluyor lan? Bir tane daha bastım. Bir tane daha bastım. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane, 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 bir tane daha. Ne oldu? Bu ne böyle? Aa, çok garip bir şeymiş bu. Buraya bir tane daha bırakayım ben. Aa, ne kadar tuhaf lan. Bak o turkuaz da tam ortadaki çok hızlı büyümeye başladı. Bence hepsinin abisi olacak o.
Tabii efendim.
Bir tane daha içine bırakayım. Turuncu geldi. Bir tane daha bırakayım. Bir tane daha bırakayım. Bir tane daha bırakayım. Ne kadar büyüleyici değil mi? Böyle odaklanıyorsun şu an bak. Böyle odaklanıyorsun. Aynı bu şekilde odaklanıyorsun şu an bak. E biz bu uygulamada başka bir şey yapamıyor muyuz? Sadece renklere mi tıklayacağız? Ne lan bu? Ve son olarak en sevdiğim siteyi gösteriyorum size. Bunu sona saklamıştım. İşte görmüş olduğunuz site bu. Piksel Savaşları. Şu anda bayağı turkuazlı öne geçti bu arada. Kahverengi öldü galiba ya. Ben turkuazlığı tutuyorum. Kahverengi değil de bok rengi gibi sanki o. Bana öyle geldi. Bu arada gerçekten turkuazlı yendi galiba bok rengine. Bok rengi öne geçti. Etrafa yayıldılar. Turkuazlı şu anda dayanmaya çalışıyor. Kahverengi de dayanmaya çalışıyor. Ama bence turkuazlı yenecek. Kahverengi geri gelmeye başladı. Hadi turkuazlı dayan lütfen. Kanka bu siteden bu kadar tedirgin ediyor beni ya. Lan kahverengi geri geliyor. Şaka mı yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun arkadaşım? Delirmek üzereyim. Harbiden delirmek üzereyim. Bu beni gerçekten çok tedirgin ediyor ya. Neden böyle? Tamam, turkuazlı bu işi halletti. Hadi turkuazlı bitir şu işi hadi. Sendeyiz hadi, sana güveniyoruz. Hadi dostum bitir şu işi. Çok az kaldı, bitirebilirsin. Hadi lütfen. Hadi turkuazlı lütfen. Kahverengi bitmek üzere. Çabuk, hayır. Yine geri geldiler. Yine geri geldiler. Bu galiba asla bitmeyecek ya. Bana öyle gelmeye başladı gerçekten. Galiba bu sonsuza kadar devam edecek. Bundan dolayı ben bunu kapatacağım. Ama turkuazlı'nın yendiğini söyleyebiliriz. Adamlar içinden geçti ortalığın. Her yer turkuaz oldu işte. Ben şu an buna turkuaz diyorum ama umarım renk körü değilimdir yani. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bam bam bam. Teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Artık ben gidebilirim zaten. Hadi bay bay. Görüşmek üzere.